7 Ekim 2025 tarihini sakın kaçırmayın. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu dolunay içimizdeki savaşçıyı uyandırıyor. Koç burcu zaten ben demek. Cesareti, hareket etmeyi, daha fazla ertelememeyi ve başlama enerjisini getirir. Hayatınızda artık daha fazla bir şeyleri ertelemek istemeyeceksiniz. Kendinizle ilgili artık ben yapıyorum ve bunu herkes görmeli de diyebilirsiniz. Gölge tarafı sabırsızlık fazlasıyla çalıştırabilir, fevri davranışları sizi sevk edebilir. Lütfen buna dikkat edin. Dolunay fark edişleri, tamamlanmaları ve duygusal aydınlanmaları temsil eder. Bitirmek istediğiniz bir ilişki varsa bitirme cesareti gösterebilirsiniz. Bırakmak istediğiniz bir iş varsa bunu bırakabilirsiniz. Yeni bir şey hayatınızda başlatmak istiyorsanız ona cesaretle adım atabilirsiniz. Şimdi bu dolunayda yapmanız gereken manifestten, daha doğrusu bırakma enerjisinden bahsedeceğim. Bazen bırakabilmek de bir manifesttir. Buna cesaret göstermek de bir manifesttir. Bunu unutmayın. Bir kağıt kalem alıyorsunuz ve yanınızda mum olsun. Mumun rengi fark etmiyor. İçinizde öfkeyle biriktirdiğiniz ya da bırakmaya cesaret edemeyip bırakmak istediğiniz ne varsa o kağıda dolunay akşamı yazıyorsunuz. Mum ateşiyle birlikte o kağıdı yakıp küllerini savuruyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Koç dolunayı artık dayanamadım, ben kimim ve ne istiyorum sorusunu vurgulayacak bir enerjiyle geliyor. Başlamak için güçlü bir dürtü. Öfkeni cesarete, sabırsızlığını adım atmaya, korkunu motivasyona dönüştür. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.